Öncelikle hoş geldiniz. Mazlumun hikmetini haktan geldiğini bilmeyenlere de ki, sizler mazlumun hakkını yemeyi, yememeyi nereden bileceksiniz? Sizler bu fani dünyada kendinizden başka varlıkların olduğunu hiç düşündünüz mü? Ey beşer, kendini bu illüzyondan ibaret olan dünyada ne de çok büyük görür olmuşsun. Ey kendini bir zerre olduğunu unutan beşer, ne de çok anlam yüklediniz benliğinize, ne de çok değer verdiniz malınıza, mülkünüze. Yıktınız, döktünüz, öldürdünüz, kıymet bilmediniz. Bu dünyayı ben yarattım düşüncesiyle hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyorsunuz. Bu dünyanın sadece sizlerden ibaret olmadığını ve sizlerin bu dünyaya sadece yemek, içmek, mal, mülk sahibi olmak için gelmediğinizi sizler nereden bileceksiniz ey beşer? Söyle onlara Tami abla, sizlerin bu dünyaya gelmeden önce Rabbinize verdiğiniz sözde sizlerin bedenlendiğinizde Rabbinizi bulup hatırlayıp da kavuşacağınızı sizler nereden bileceksiniz? Sizler Rabbinizin rahmetini, sevgisini, bereketini, hikmetini kalplerinizde hissederek iyiliği, güzelliği paylaşmayı, hak yolunda yürümeyi sizler nereden bileceksiniz? Bilseydiniz şayet Rabbinizi hatırlardınız, ona sığınırdınız, ona teslim olurdunuz, onun yolunda yürümek isterdiniz, verdiğiniz sözü hatırlardınız. Hakikatin üstünü örtenlerden olmazdınız. Rabbinizin hikmetini sorgulayanlara karşı çıkardınız. Söyle onlara, de ki sizler de ilim alıp hakikatin sofrasında oturabilirsiniz. Sizler de Rabbinizden gelen ezgileri okuyabilirsiniz. Bu sofra Rabbinizin sofrasıdır. Bu sofra uçsuz bucaksızdır. Herkese yer vardır bu sofrada. Rızkını paylaşan, iyiliklerle yarışan, hakikati hakkı ile anlatan, Rabbini her daim kalplerinde taşıyanlar Rabbinizin katında çok kıymetlidir. Yine içlerinden bazıları bizlerin söylediklerini alaya alıyorlar. Onlara de ki sizlere bizler artık hiç şaşırmıyoruz. Sizlere üzülemiyoruz artık. Sadece yine de sizleri hakikatin sofrasına davet ediyoruz. Sizler ruhunuzu teslim ettiğinizde heybenizin boş olacağını sizler yine nereden bileceksiniz ey beşer? Yaşayacağınız felaketin sizlere nasıl bir pişmanlık yaşatacağını bilin isteriz. Kendinize yazık etmenizi istemiyoruz. Yol yakınken dönün Rabbinize, sığının ona. Sizleri bu felaketten kurtaracak tek olan Yüce Rabbinizdir.
Odur sizlerin tövbelerini kabul eden, Odur sizlerin günahlarını affeden. Yeter ki sizler kalplerinizi Rabbinize açın. Konuşun onunla. Rabbiniz sizleri çok seviyor dediler.